Farklı siyasi görüşlere sahip insanların Türkiye için hukuk demesi, demokrasi demesi, insan hakları ve özgürlükler demesi ve bu değerler üzerinde buluşabilmesi son derece kıymetli ve önemli. Hele hele bu dönemde, hele hele bugünlerde. Önce Erdoğan'ı değerlendireyim müsaadenizle. Erdoğan'ın şu anda bir tek motivasyonu var, oturduğu koltuk. Erdoğan o koltuktan ayrılmak istemiyor. Çünkü tutkuyla bağlı, inanılmaz bir aşkla ve sevdayla bağlı ve o koltuktan ayrıldığı zaman sanki bambaşka bir dünyada yaşayacakmış gibi bir kaygı yaşıyor. Dolayısıyla Erdoğan'ın attığı bütün adımların arkasında bir koltuk planı, bir koltuk motivasyonu olduğunu öngörmek ve söylemek mümkün. Tabii önünde bir yol var Erdoğan'ın. Aday olmak istiyor. Anayasa 101 geçen dönem ihlal edilerek 3. kez aday oldu. Ve diyor ki artık ben ölene kadar ülkemin, milletimin hizmetinde olmak istiyorum. Yeri geliyor Sayın Bahçeli'ye söyletiyor bunu. Yeri geliyor İbrahim Tatlıses'e söyletiyor. Yeri geliyor sokaktaki insanlara konuşturtuyor ya da partililerine söyletiyor ama kendi ağzından net bir ifade çıkmasa da Erdoğan ölene kadar o koltukta oturmak istiyor. Tabii bunun için desteğe ihtiyacı var. Arkasında bir siyasal güce ihtiyacı var. Ve erken seçim olmadığı takdirde de bu erken seçimi de meclisin karar vermesi lazım. O olmadığı takdirde de mutlaka bir anayasa değişikliğine ihtiyacı var. O sebeple DEM Parti'den bir anayasa değişikliği konusunda destek ve eğer oradan mesafe alırsa orta uzun vadeli seçimlerde de kendisi bir destek arayışı içerisinde. Şimdi Erdoğan'ın motivasyonu bu. Gelelim DEM Parti'ye. DEM Parti'nin ayrı bir ajandası var. Mecliste yapılan konuşmalarda satır aralarından, aslında satır arası da değil, yani verdikleri mesajlardan şu ortaya çıkıyor. Biz anayasa 1, 2, 3, 4 değişsin istiyoruz diyorlar. 42 ile eğitim dili Türkçe ve Kürtçe olsun istiyoruz diyorlar. Anayasa 66 değişsin ve orada Türkler ve Kürtler kurucu unsur olsun diyerek aslında istediklerini, taleplerini mecliste dile getiriyorlar. Biz de parlamentoda demokratik bir zeminde o görüşlere katılmamakla birlikte sert bir şekilde eleştiriyoruz. Ama o atmosferde diyalogumuz parlamento çatısı altında devam ediyor. Öte yandan yine partinin eş başkanlarından bir tanesi geçtiğimiz günlerde bütçe konuşmasında açılış günü biz federasyon istiyoruz çünkü örnekleri var dünyada dedi ve Filipinlerin Moro bölgesi gibi özel bir yapı istiyoruz dedi. Ona şunu da ekledi, biz 100 yıldır bu ülkede zulüm görüyoruz, 100 yıllık parantezi kapatmak istiyoruz dedi. Yine diğer eş genel başkanı da DEM Parti'nin dörtlü bir federatif yapı var önümüzde. Biz bunun için mücadele ediyoruz tarzında açıklamalar oldu. Şimdi DEM Parti'nin de gündemi bu. Ve AKP ile DEM Parti arasında bir ilişkilerin yeniden dizayn edilme süreci var.
Öte yandan bölgeyle ilgili Amerika'nın beklentileri var. Ona da bir atıf yapıp ondan sonra kanaatimi paylaşacağım. Amerika'da diyor ki biz diyor Büyük Orta Doğu Projesi'nin ilk aşaması olan Irak'taki parçalanmayı gerçekleştirdik. Irak'ın kuzeyinde de facto otonom bir Kürt devleti kuruldu. O dönemde istediğimizi aldık AKP'den. Şimdi Suriye'de aynı süreç çalıştırılıyor ve Suriye'de Fırat'ın doğusunda bizim aslında 10 yıldır, 10 küsür yıldır desteklediğimiz, bir anlamda eğittiğimiz, donattığımız 100 bin kişilik PYD, YPG terör ordusu var. Bunu artık Türkiye tanısın, bu iş bitsin diyor. Tabii bu süreci doğru düzgün işletebilmek için Amerika Türkiye'den destek alırken halkı da ikna etmesi gerekiyor. O sebeple PYD, YPG içerisindeki tırnak içerisinde PKK'lı unsurlar olarak tanımlanan bazı teröristlerin o yapıdan ayrılması, belki bunun bir seremoniyle Türk toplumuna ifade edilip anlatılması ve ardından da toplumun bir anlamda ikna edilmesi, teskin edilmesi hesaplanıyor. Şimdi tabii bütün bunlara baktığımız zaman bir gündem var. Yani herkesin kendine göre bir ajandası var, bir gündemi var. Biz niye bu sürece parti olarak karşı çıktık? Dedik ki biz Türkiye'de barış istiyoruz, huzur istiyoruz, dostluk istiyoruz, kardeşlik istiyoruz. Herkes eşit ve birinci sınıf vatandaş olsun istiyoruz. Bu ülkede hırsızlık olmasın, yolsuzluk olmasın, hukuksuzluk olmasın, zulüm olmasın, insanlara eziyet edilmesin, çalınmasın, çırpılmasın. Bu ülke gerçek bir demokratik ülke olsun, bir hukuk devleti olsun, insan hakları ve özgürlükleri olsun ve bu güzel ülke demokratik, laik bir hukuk devleti olsun, kurulduğu gün gibi olsun ve biz yolumuza güçlenerek devam ederiz diyoruz. Bizim de istediğimiz bu. Tabii Erdoğan bir proje yürütüyor. Bunu ağırlıklı olarak MHP marifetiyle yürütüyor ve biz buna itiraz ettik. İtiraz gerekçemiz de 50 bin kişinin katili bir terörist başının İmralı'dan vereceği mesajın parlamentoya özel ulakları marifetiyle getirilip bunun parlamentoda karşılık bulmasına ya da bunun tartışılmasına itiraz ettik. Ve döndük Erdoğan'a sorduk. Dedik ki madem terörü bitirmek terörist başının vereceği bir mesaja bağlıysa 22 yıldır bunu niye yapmadın? Bunun bize izahını yap. Öte yandan dedik ki, bu yine Erdoğan'ın kendi ifadesi, diyor ki teröristler ya silahları bıraksınlar, silahları gömsünler ya biz onları gömeriz. O zaman şu soruyu soruyoruz kendisine. Madem sen teröristler silahları bırakmadığı zaman gömebilecek irade ve kudrete sahiptin, bugüne kadar niye gömmedin? Niye bunu yapmadın? Bunu soruyoruz. Bütün bunlara cevap yok. En sonunda şunu söylüyoruz. Terörle mücadele tek başına bir silahla veya askeri mücadeleyle neticelenmez. Bir kere ekonomik mücadele şart, diplomatik mücadele şart, hukuki mücadele şart, demokratik mücadele şart, öte yandan istihbari ve askeri mücadele şart. Topyekün bir mücadele gerekiyor. 22 yıldır ne yaptın, neler yapmadın? Bize bunları izah et dedik. Tabii bir karşılık yok.
Dolayısıyla bizim olaya bakışımız bu şekildedir. Biz ülke için bir hayal kuruyoruz. Bu ülkenin zengin olmasını, müreffeh olmasını, yolsuzlukların, hukuksuzlukların, haksızlıkların ve adaletsizliklerin olmasını istiyoruz. Bu ülke gerçekten demokrasinin kurum ve kurallarının işlediği bir ülke olursa, bu ülke gerçekten hukukun üstünlüğüne riayet eden bir ülke olursa, insan hakları ve özgürlükler tesis edilirse ve en önemlisi devlet kurumları şeffaf yönetilir ve hesap verebilir olursa, parlamentoda her şey konuşulabilir ve parlamentoda aynı zamanda yasama görevini yerine getirirken hesap soran ve denetleyen bir hüviyete yeniden kavuşursa Türkiye nefes alır diyoruz. Meseleye bakışımız o. Şimdi Erdoğan'ın son dönemde gerginleşmesinin ve artık ne yaptığının ve yapacağının kestirilemeyişinin bir nedeni var. Erdoğan sahada büyük bir irtifa kaybetti. İnanılmaz bir sefalet var. İnanılmaz bir açlık var. İnanılmaz bir yoksulluk var. Artık tencere kaynamıyor. Artık buzdolapları boş. AKP'yi iktidara getiren kadınlar öfkeli. O kadınların çocukları akşam yatağa aç giriyor ve onların daha yetişkin çocukları da artık Türkiye'ye dair hayal ve umut besleyemez hale gelmişler. Toplum öfkeli. Çarşıya pazara çıktığımız zaman da emekliler kan ağlıyor. Hele hele akşam 5'ten 6'dan sonra çarşı pazara gittiğinizde emeklilerin tezgahların altından ezilmiş, çürümüş ürünleri topladıklarına tanık oluyorsunuz. Peki bütün bunların sebebi ne? Az önce anlattığım problemler. Tekrar sıralamayacağım. Peki bütün bu problemleri bu ülkenin başına bela eden ne? Bu ülkenin başına bütün bu problemleri düçar eden işte bu ceberrut yapı. Bu tek adam rejimi, bu hukuk tanımayan, bu demokrasi tanımayan, insan hakları, özgürlüklerden bir haber, ben yaptım oldu mantığıyla bu ülkeyi yöneten ve bundan dolayı da bu ülkeyi derin bir borç batağına ve sefalete sürükleyen bir yapı. İşte bu yapıdan hepimizin kurtulması ve hepimizin bununla ilgili bir mücadele içerisine girmesi bir toplumsal sorumluluktur, bir vatanseverlik sorumluluğudur. Tabii Erdoğan niye geriliyor? İstemiyor yolsuzluk konuşulsun, istemiyor hukuksuzluk konuşulsun, adaletsizlik konuşulsun, yokluk, sefalet konuşulsun. Bunların hiçbiri konuşulmasını istiyor ve ben diyor bunların tepesinde bir balyoz gibi durayım ve ben bunları korkutayım. Ve benim istediklerimi yapsınlar. Ben nasıl istiyorsam böyle davransınlar. Ben nasıl istiyorsam ona inansınlar. Ben ne söylüyorsam onu tekrar etsinler. Onun için korkudan kaynaklanan bir despotik düzene geçti Türkiye. Bir gün bakıyorsunuz bir milletvekili bugün Sayın Cemal Bey bir açıklama yaptı parlamentoda. Hemen akşam saatlerinde bir soruşturma fezlekesi de geliyor. Bir bakıyorsunuz bir partinin, Zafer Parti'nin genel başkanı Erdoğan'ı eleştirmiş Antalya'da.
Birkaç gün sonra otelinden veyahut da yemek yediği restoranından derdest ediliyor, alınıp götürülüyor. Bir gün bakıyorsunuz Büyükşehir Belediye Başkanı yine mahkeme koridorlarında hesap veriyor. Başka bakıyorsunuz kayyumlarla daha önceden haklarında soruşturma olmayan, milletin önüne çıkmış, aday olmuş belediye başkanları, milletin oyunu almış belediye başkanları apar topar görevlerinden ayrılıyor ve derdest ediliyor, yerlerine kayyumlar atanıyor. Bir sanatçı 2017 yılında Fransa'da bir dizide oynadığı için soruşturma geçiriyor. Keza diğer sanatçılar gidip hesap vermek zorunda kalıyorlar. Benim sayısını bilemediğim kadar fezlekem var şu anda mecliste. Yolsuzluklarla ilgili parlamentoda soru önergesi veriyorum. Cevap yok. Çıkıyorum konuşuyorum. Cevap yok. Kürsüden konuşuyorum. Cevap yok. Sonra siz ekranlarınızı açtığınızda burada konuşuyorum. Yağmur gibi dava yağıyor. Niye bunları konuştun diye. Bunun adı demokrasi değil. Bunun adı hukuk düzeni değil. Bunun adı medeni bir düzen değil. Ve Türkiye bu ceberrut yapıyla irtifa kaybediyor. Son cümle, sorunuza cevabı şöyle vereceğim. Erdoğan koltuk altından kayıp gittiği için o kadar korkuyor ki, o kadar endişe içerisindeki şu anda o koltuğa tutunabilmek için her türlü hamleyi yapıyor. Yeni ortaklıklar kuruyor, anayasayı, yasayı ve buna benzer hiçbir şeyi tanımadan yola devam etmek istiyor. Çünkü o koltukta oturmak istiyor. Biz de diyoruz ki Erdoğan'ın döneminin sonuna gelinmiştir. 22-23 yıldır bu ülke çok ama çok ağır bedeller ödemiştir. Ağır bir borç batağına batmıştır. Hukuk ayakları altına alınmıştır. Demokrasi ayakları altına alınmıştır. Türkiye'nin yeniden nefes alabilmesi için, Türkiye'de yeniden bir huzur ve refah düzeninin kurulabilmesi için bunlardan kurtulmamız lazım ve onun için çok büyük çaba içerisinde olmamız gerek diyoruz.